Herkese merhaba. Fazla da ara vermedik ya, sitem etmeyin arkadaşlar. Üç gün mü oldu? Ben baktım üç gün olmuş. Saat yirmi dört sıfır sıfırdan sonra çekersem dördüncü güne girer. Üç günlük bir aradan sonra tekrardan hepinize merhaba. Yayınıma hoş geldiniz. Sizi gerçekten çok seviyorum. Ben ve benim gibi tersten okuma yapma yeteneğine sahip insanların bu kanalda azımsanmayacak sayıda yüksek olduğuna da itimat ediyorum. Size en derin pozitif enerjilerimi iletiyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Tabii bir yorum yaptık, bir analiz yaptık. Şöyle bir yoğurt yaparsın, kaymağını, sütü yağlıysa güzel tutarsın. Yaptığımız yoğurdun üç gün üstünden kaymağını öyle <laughs> tırtıklarsın. Yani yoğurdun kaymağını yedirmeye çalışıyorum size. Çay dedem, askerde kıdem. İddiamız şu. Sana ne anlatılıyorsa tersini düşün. Hele ki ekonomi alanında. Bir de sağlık alanında. Tabii doktorlarımızı tenzih ederim. Yurt dışında hatırı sayılır derecede azaldı. Ama bunun sebebi sadece para mı yoksa insan gibi yaşama hakkı mı? Biz insan gibi yaşama hakkı tarafını savunanlardanız. İnsan gibi yaşama hakkını elinde bulunduran herhangi bir doktorun da Türkiye Cumhuriyeti'nden gitmek isteyeceğine ihtimal dahi vermem. Ama bu adama sen en düşük memur maaşından üç beş fazla verirsen, bu adam sosyo-kültürel kültürel olarak, olarak kendini zaten geliştirmiş. Senin doktorun bile sinemaya giderken para hesabı yaparsa o zaman Sağlık Bakanınızın şu hareketine yenilirsiniz. Doktorların bile Türkiye Cumhuriyeti'nde bu derece sıkıntılar yaşadığı, intiharların had safhaya çıktığı bir ortamda da sadece bu değil. Huzur. Arkadaşım, adalet olmayan yerde rahmet olmaz. Şimdi üç günde tabii piyasayı takip ediyoruz. Video atalı üç gün olmuş. Merkez Bankası Başkanımız Sayın Hafize Gaye Erkan'ın yapmış olduğu sunumda yurt içi yerleşik, özellikle sanayicilerin üstüne yapmış olduğu konuşmaların bir manası var, bir anlamı var.
Son üç gündür almış olduğum duyumlara göre bankacıların, özellikle nadir de olsa iktisatçıların, ama iktisadın makro mikro tarafı var. Mikro tarafta kısa vadelicilerin makro yorumu kısaya çektikleri bir ortamdayız. Finansçılar hep aynı. Faiz artar, dolar düşer. Şimdi arkadaşlar, en sondan söyleneceği en baştan söyleyeyim. Ben gördüğümü söylüyorum. Benim gördüğüm Hafize Gaye Erkan'ın konuşmalarında iki bin yirmi dörtte hazır olun. Sanayi çakılacak. Üretim tüketimden daha hızlı yavaşlayacak ve enflasyon yükselmeye devam edecek. Mehmet Şimşek'in bundan aylar önce işte iki bin yirmi dört işte Temmuz'du, Ağustos oldu, son çeyrek oldu, eyvallah. Bunun Merkez Bankasıca, Merkez Bankacılık diliyle söylenmesi. Ben bunu görüyorum. İktisatçılara bakarsanız dolar düşecek. İktisatçılara bakarsanız enflasyon düşecek. Ya hocam, enflasyon önümüzdeki en az beş sene boyunca artmaya devam edecek. Artış hızı yavaşlayarak devam edecek. Zaten bir yıl dört çeyrek, ikinci veya üçüncü çeyreği atlatamaz. Bu denli sıkılan bir piyasada zaten kimse barınamaz. Sanayici ise, şirket işletiyorsa, bilmem ne iş yapıyorsa, el emeği, göz nuru ne yapıyorsa Türkiye'de imkan kalmamış. Sana kalk, başın çaresine bak diyor. Sen diyorsun benim bu kadar borcum var. Ya almasaydın diyor. Önceki Merkez Bankası Başkanımız da işte sanayicilere ne demişti? Alma o zaman. Zorla mı veriyoruz? Alma, alma, alma. Aynı şey. Bir erkek tarafından bir de bayan tarafından söyleniyor. Bir tarafı parasal genişlemeyi savunuyor. Bir tarafı parasal daralmayı savunuyor. Lakin tasarruf en tepeden başlar. Ben herhangi bir kamu tarafında tasarruf görmüyorum. Sadece işi çok basit bir retoriğe bağlıyorum. Hocam, enflasyonun yükselmeye devam edecek. Vergi artışları kaçınılmaz. İş gücü piyasasında beyaz, mavi, kırmızı, yeşil, mor rengi fark etmez. Yakalıların tamamının işte iş anlamında sıkıntılar yaşayacağı, birçok kişinin işsiz kalacağı. Ben bunları anlıyorum Gaye Erkan konuşmasında. Hem faizler yukarı giderken hem işsizliğin de e, yukarı şey işsizliğin de azalmayacağını ihtimal vermiyorum. Ben Hafız Gaye Erkan'ın konuşmalarından derin işsizlik, derin ızdırap, T L'ye ulaşmada kıtlık, buna bağlı olarak likidite arzına bağlı işte sadece faiz artışları değil, ticari kredilerde daha yüksek faizler, yeni cumhuriyet rekorları, dolarda da yeni cumhuriyet rekorlarını görüyorum. Çünkü çıkarttığım bir sonuç var. Biz ne diyoruz? Anlatılıyor bir şey ama bunu <laughs> Türkçe mealini teknik terimlere boğmadan anlatmaya çalışıyorum. Madem bu denli piyasayı sıkacaksınız, çünkü yurt dışından yabancı gelmediği durumlarda bunlar yapılır. E biz Sayın Gaye Erkan, Mehmet Şimşek göreve geldiğinde yabancı gelmeyecek, kurun üstünde baskı artacak, C D S'te düşüş olsa da senin tahvillerin yukarı gidecek. Biri inerse iyi haber, diğeri çıkarsa daha kötü haber. Şimdi senin mevcut konjektürde net dış borç ödeyiciliğin devam ediyor. Yurt dışından büyük finansman girişi de seçimlere kadar imkansız ve seçimlere gelene kadar önümüzdeki dört aylık süreçte enflasyonun neden yüksek olduğunu da Mehmet Şimşek'e güvenerek söylüyorum. Hatta şöyle de bir yorum yapalım. Arkadaşlar unutmayın. Ben demiyorum. altmış diyenim ben. Ben dolar altmış olacak diyenim. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yirmi dokuz, yirmi dört Kasım'daki toplantısından önce bağımsız altmış analistin yapmış olduğu yorumdaki son derece iyimser, iki bin yirmi dört yılında doların otuz dokuz doksan altı yani kırk lira olacağını size ben mi söyledim, onlar mı söyledi? Ben Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın politikalarına güvenerek, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bağımsız analistlerinin altmışa yakın bunların yorumlarına güvenerek iki bin yirmi dört yılında doların kırk lira rakamının üstüne çıkacağını öngörüyorum. Onların bir miktar hata payı yüzde yirmi otuzla bu işin içinden hani ben daha iyi tutturacağım diyorum. Onlar otuz dokuz doksan altı diyor. Ben altmış diyorum. Kabaca onlarınki kırk, benimkisi altmış. Şimdi beni dinlemeyin, onları dinleyin. Veya enflasyonun gerçekten düştüğüne inanıyorsanız, hani Mehmet Şimşek işte vaadi neydi? Enflasyonu düşüreceğiz, düşürmek için faiz artışı yapacağız. E sen düşürmek için faiz artışı yaparken bu vergileri niye koydun hocam? Bu vergileri koymadan sadece ilk faiz kararında sert bir faiz artışı yapsaydın da sıvı el sabununun, çamaşır suyunun K D V oranını yüzde birden yirmiye çıkartmasaydın, akaryakıta o vergi yükünü koymasaydın, bugün yirmi dokuz yirmi sekiz liradan Brent petrol seksen dolar civarında gezerken, e biz bugün şimdi yirmi liraya yirmi beş liraya motorin kullanacakken sen bunu işte otuz sekiz kırk liraya çıkarttın. Dolayısıyla onun da bir enflasyonu var.
Yani e şimdi bir taraftan kur korumalı mevduattan çıkılıyor bilmem ne, bunların faizleri ödeniyor. Asgari ücret zammı beğen beğenme, ben beğenmem kardeşim. Bu ülkede enflasyonun yüzde e, resmi olarak açıklanacak yüzde yetmiş civarındaki yıl sonu enflasyonun e, ENAG tarafındaki yüzde yüz kırk beş bölgesine daha yakın olduğuna, reel hayatta, gerçek hayatta ekmek fiyatları üstünden hesaplarsak da yüzde iki yüz ve üstünde olduğunu görüyoruz. Çünkü iki bin yirmi üç yılı bir Ocak'tan iki bin yirmi üç Kasım bitti, Aralık ayına kadar ekmeğin fiyatı nasıl bir buçuk liradan on liraya çıktıysa, ben on iki lira rakamını söyledim, onun için sizden özür dilerim. on iki lira rakamı bekliyordum. on liradan kapatacak. Ama bu işte asgari ücret zamları bir defa yapılacak. Yüzde kaç yapılacak? Ben onu bunu bilmem. En düşük de olsa asgari ücret rakamları açıklandığında millet fiyat arttıracak. Emekli maaşları arttırıldı. Millet daha açıklanan açıklaması fiyat arttıracak. Şunu da garanti ediyorum. Almış olduğunuz para daha hesabınıza maaşınız yatmadan siz şu anki mevcutta aldığınızdan kağıt bazında daha çok bir para ve harcama tarafında çok daha hızlı aşılan bir para göreceksiniz. Enflasyonun senin gelmiş resmi rakamlarda yetmişe, Mehmet Şimşek işte iki bin yirmi dört Temmuz'da Ağustos'ta tavan tepeyi göreceğiz. Ondan sonra düşüşe başlayacak. E Mehmet Şimşek'e bakarsan iki bin yirmi dört <coughs> Temmuz ayına kadar enflasyonun girişkenliği bu denli yüksekse size göre bu enflasyonda dolar e, şey <laughs> söyle şimdi iktisatçılar, finansçılar birbirine girecek. Özellikle finansçılar ağır yanılacak. Şu anda aynı ağızdan hep aynı kelimeyi kullanıyorlar ama gene bu fakir yenilecekler. Dolar dolu dizgin altmış liraya gidiyor. Kendileri söylüyorlar. Bana inanmayın, onlara inanın. Ee, veya benim altmış diyorum, siz inanmıyor musunuz? Şu anda olması gereken rakam tam kırk beş lira. Bu kadar faiz artışı boşa gitti, çöpe gitti. Senin T L mevduat faizin reelde değil, negatifte. Yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın politika faiziyle enflasyon rakamları, geleceğe göre hesaplanıp verilecek maaşları bir kenarda bırakırsan bunun yükünü kim ödeyecek? Amerikan ne yaptı Amerikan Merkez Bankası? Beklediği değil, o anki enflasyona göre zamlarını yaptı. E şimdi reel faiz veren bir Amerika'ya karşı sen negatif rezervle dolar düşecek diyorsan, Amerika'da iktisat gördüm bilmem ne, sizi inim inim inletecekler ama bakın bunu bilin diyorsan ben ona katılıyorum. İnim inim inleri inleyecek bu halkın büyük çoğunluğu. Efendime söyleyeyim ama dolar düşmeyecek. Dolar da yükselecek. Çifte dip impact olacak. Arkadaşlar devalüasyon kaçınılmaz. Türkiye Cumhuriyeti iktisat tarihine baktığınızda bunları görürsünüz. Dolayısıyla Gram altında ne dedik? Biz iki bin yirmi üç yılında minimumda iki bin lira olacak bir gram altın fiziki piyasalarda dedik. Ekran fiyatlarında bile bin dokuz yüzün üstüne geçmiş. Daha yeni baktım. Çünkü çok güveniyorum o anlamda kendime. Bunun için bir like atabilirsiniz mesela. Evet. Gümüşe bağlı. Gümüş ons olarak çok deli gidiyor. Bakın otuz liraları görme ihtimali fiziki piyasalarda son derece yüksek. üç lira kaldı. Dolar yıl sonu otuz liranın üstünde çıkacak. Hafize Gaye Erkan'ın konuşmasından önce başlayan, bir gün önce başlayan kurda her ne hikmetse aşağı yönlü hareket, o da kuruş bazlı, yirmi dokuz doksan üç, yirmi sekiz seksen gibi kapatmış. Vay be, ne kadar düşmüş be. Ve Hafize Gaye Erkan konuşmasından sonra iki gün boyunca dolar on kuruş düşmüş. Vay be. Almaya git otuz liranın üstünde bankada. Satmak istersen de yirmi yedi liradan bozuluyor. Ondan sonra da bana hocam kambiyo rejim değişikliği nedir diye soruyorsunuz. Böyle bir başlık. Kambiyo rejim değişikliği bilmeyen arkadaşlarıma şunu söyleyeyim. Sermaye kontrolüdür. Sıkı para politikasıyla alakası yoktur. Aşırı derecede borçlu ülkelerde kambiyo rejim değişikliği yapılır. Ben bugünlere gelineceğini video başlıklarımda düzenli olarak anlatmaya çalıştım. Gerçeklere odaklanın kelimemin ne anlama geldiğini şimdi hep beraber görüyorsunuz. Sizin sadece acaba kazancınızın vergisini bankada duran yüzde on beş vergisi mi? Yani karınızın yüzde on beş mi? kırka çıkacak o. Karınızın yüzde kırkı mı? Yoksa doları almışsın on ikiden, on üç altmıştan, on üç seksenden, on dörtten boz, piyasa fiyatı olmuş otuz bir otuz iki, aradaki farkı da mı alacak? Her şey olur kardeşim. Ee, kambiyo rejim değişikliğine Türkiye Cumhuriyeti'nin girdiğini ben kanalı açtım. üç buçuk yıldır söylüyorum. Her günde daha fakirleşeceksiniz diyorum. Bugün dünden daha fakirsiniz, yarın bugünden daha fakir olacaksınız diyorum. Bu kanalı hep beraber kurduk. Birçok iktisatçıyı, birçok işte finansçıyı, tabiri caizse mecazi anlamda bunları tokatladık. Geçtik gittik, ezdik, gerçekleri söyledik. Benim diplomam tarih kardeşim. Ama iktisadi yorumlama yeteneğimi ben nereye dayandırıyorum biliyor musunuz? Tarihi bilmeye dayandırıyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin tarihi çatlasan git Amerika Vespucci kes, keşfetmiş, o olmuş üç yüz dört yüz yıllık beş yüz kısa vadeli devlet dünyaya niye hükmediyor? Türkiye Cumhuriyeti'nin kökeni bu kadar eskiyken siz hala Anadolu Selçuklularıyla Türklerin Anadolu'ya girdiğini iddia ediyorsanız zaten kafadan kaybediyorsunuz. Türklerin geçmişi Sümerler ve ötesine dayanır. Sen kalkıyorsun Selçuklulara dayandırıyorsun. Yani bu taraflara gerilim gerçekleri görüyorsun. Aynanın arkasındaki görünmeyen gizli gerçekleri takibe devam edin. Bir gram altın iki bin yirmi üç yılında Minimum iki bin lira ve iki bin iki yüz lira bant aralığına gelecek derken gram altın bin dört yüz liranın altındaydı. İlk kanalı açtığımızda özellikle gümüşe ağırlık verdik. Altına ağırlık verdik. Videolar takır takır orada. Hocam dolar ama yıl sonu sanki tutturamayacağım. Neyi tutturamayacağım ya? otuz liranın üstünde kapatacak. Velev ki otuz üç dedik, otuz bir buçukta kapattı. iki bin yirmi dörtte diyorum altmış lira olacak. Bana inanmıyorsanız, sen çok abartıyorsun Hakan Hocam diyorsanız I M F'in iki bin yirmi dokuzda yüz lira olacak lafına itibar edin. Ya da işte bana inanmayın, Merkez Bankası'nın kendi koyduğu bağımsız analistleri hesaba katın. kırk lira olacak diye onlar söylüyor. Ben altmış diyorum hocam. Dolar iki bin yirmi dörtte dolu dizgin altmışa gidiyor. Altın gümüş rasyosu tam istediğim gibi, beklediğim gibi gidiyor. Uluslararası piyasalar karışık. İngiltere'de patır patır bankalar batacak, battı, devam ediyor. Amerika'da da bu iki bin yirmi dört yılı boyunca faiz indirimlerine geçme ihtimalleri yok. Bazı arkadaşlar bu yıl faiz indirimi olur mu Amerika'da falan diyorlar ama geçin bunları kardeşim, geç. Faiz indirimi böyle devam ederse seçimler de yaklaşıyor. Bir bakmışsın Hafize Gaye Erkan görevden alınmış. Yerine başkası gelmiş. Mehmet Şimşek gitmiş, görevden almış. Mehmet Şimşek der ki oh rahatladım der ya. Aynı Nebati'nin yaptığı hareketleri yapar. Oh der çıkar. Oh. Düzeltilmesi çok zor bir ekonomi politikası izliyoruz. Sadece dar gelirlilere vergi salarak kesinlikle bu işler düzelmez. Kamunun tedbir alması lazım. Kamuda bir tedbir görmüyorum. Ben dolarda kademeli yükselişlerin devam edeceğini kesinlikle inanıyorum. Dolar iki bin yirmi dörtte de altmış lira seviyelerine gelir. elli seviyelerine yaklaştığında, kırk beş bölgesine geldiğinde bu tarihten itibaren hesap edin. Sizleri seçimlerin yapıldığı gün olan işte o Mart'ın, Ocak, Mart'ın sonundaki yerel seçimlerin ertesi günü bakın ne oluyor. Dolar yerel seçimlere bu kadar tutmaya rağmen otuz üçten mi giriyor yoksa kırka yakın bölgelerden mi giriyor? iki bin yirmi dördün tamamında bir gece ansızın dolar altmış lira nasıl oluyor, nasıl olmuyor? Bu kanal elli bine doğru giden bir kanal. Eften püften sallamıyoruz. Aboneliklerinizin devamını diliyoruz. Ben dolardan çok korkuyorum arkadaşlar. Yani doların e, devali, doların üstündeki baskının çok, devalin geciktirilmesi de gizli bir enflasyona neden oluyor. Asgari ücret rakamları bin lira mı? iki bin lira mı? üç bin lira mı? Emekli maaşını işte yedi bin beş yüz, on bin beş yüz yapalım. Zaten yılda bir defaya düşürdük. Abi öyle bir enflasyon, öyle bir para basma geliyor ki Ben inanıyorum ki yani bu sadece tek seferlik verecek zamları bile bahane edip yabancı yatırımcılar on yıllık tahvillerinizi altmışa, politika faizinizi altmış ve üstüne, T L mevduat faizini yetmiş bölgesine, doları da elli, elli beş, altmışa doğru götür, götüreceğine inanıyorum. Yabancının bu ülkeye girmesi için Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın reel faiz vermesi lazım. Yani enflasyonu yetmiş açıklanacak yıl sonu bir ülkenin altmış dokuz doksan dokuz açıklanacak bir ülkede T L mevduat faizi yetmiş beş seksen bölgesinde olmadığı sürece politika faizinin yüzde on beş minimum yirmi üstünde T L'ye getiri vermediği sürece Türk milletinin en kıymetli varlığı parasıdır. Bu millet ne yapar ne der? Bankadan parasını, bakın bu yüzde kırklık var ya bu vergi olayı, şimdi işte iptal ettiler. Hani tepki ölçtüler. Abi laf ağızdan bir kere çıkar. Herkes önlemini alır. Yastık altına gider. Bana soruyorlar. Hocam sen hep niye fiziki fiziki dedin? Benim bankada gram gümüşüm var. Bankada dolarım var. Bankada gram altınım var. Ben bir kere ağzımdan bankaya gram altın koyun, dolar koyun, altın koyun demedim. Size finansçılar video çekti. Bu kadar kar vaat etti. İşte efendime söyleyeyim borsaya soktu, fona soktu. Ha vergi yüzde kırk abi ben ne yapayım? Bunun nedenini, başınıza nelerin geleceğini onlara soracaksınız. Ama ben başınıza bu vergi anlamında çok iyi şeyler geleceğine inanmıyorum. Dolayısıyla lütfen bu e, fizikinin kıymeti, işte dijitalin hikmeti bilmem nesi şudur, bunlara takılmayın. Hayatın gerçeklerinin tam ortasına odaklanın. Elinizde tuttuğunuz, gözünüzde gördüğünüz her şey size aittir. Sanal olarak benim altınım var deyip ekrana sayabilirsin. Kimisi de gerçek olarak gümüşünü alıp koynuna, vücudunu da ağrıyan yerlerini sürebilir. Veya işte altında farklı özellikleri var. Onu erkeklere anlatacağım. E kardeşim sen bu kadar kanal açmışız üç buçuk yıldır. Fon videosu çekmemişiz. Bir tane borsada kağıt yorumlamamışız. Beklentilerimizi rakamsal olarak söylemişiz. Bir gün an gelir yüzde kırkın ver, kazancın yüzde kırkı mı? Doları aldığın tarihten bunu güne geldiğinin mi yüzde kırkı? Onların cevaplarını size özellikle garanti fon yayını yapıp işin içinden sıyrılan hocalarımız var, onlara sorun. Borsa yorumlayan gerçekten kaliteli uzman, doğru analiz yapan bir iki tane işte bu piyasada adam var. E hocam ben ne borsa ne fon ne de bankacılık sisteminde mevduat bilmem ne falan anlatmadım. Ben dolar alacak adam çarşıya gider. Çarşıya gidemeyen altıncıya gider, işte altını gerçek alır. Gider dövizciden gerçek dolarını alır. Ben gerçeklere inanmayan ama gerçeklerin neler olduğunu yavaş yavaş bazı insanlara anlatarak onları e, hayal kurmadan hayatın gerçeklerini. Hayal kurmayın. <clears throat> Gelecek çok karanlık. Elinizde üç kuruş beş kuruş paranız var. Bunu da çakallara yem etmeyin. Gidin işte elinizde tutun, okşayın, sevin, sarılın. Ben bunu söyledim. <laughs> Beni daha fazla konuşturmayın ya. Şu beğenileri verin. Ondan sonra da bir sonraki videolara bakacağız. Dolarını satan yanar. Nokta. Hep beraber göreceğiz. Görüşmek dileğiyle.